Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle animasyon yaptım. Size animasyonumuzu göstereceğim. Fazla uzatmadan videoya geç. Oyna. Hazırlanıyor. Oradan geliyor. Stick adama öyle bu şöyle kesiyor, doğuruyor. Sonra o diye bağırıyor, tekme atıyor sonra. Böyle bakıyor. Sonra da gel ve sen öldün diyor. Elektrik atıyor, sonra çarpılıyor adam. Sonra yanıma geliyor. Ay, yanına geliyor adam. Sonra kafasına saplıyor. Sonra da eliyle şey yapıyor. AK-47 çıkartıyor. Tarıyor. Tarıyor. Mermiler gidiyor. O vuruyor. Sonra adam mutasyon atlıyor. Sonra vuruyor, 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 vuruyor. Sonra <laughs> arı, robot arı da onu sokuyor. Sonra da gidiyor.
<laughs> Yapacağım.
Sonra adam onu alıyor götürüyor. Aa! Sonra bu da yürürken ayı kapanına basıyor. Sonra o da uçarak yanına geliyor. Sonra onu tutuyor. Arkadaşlar. Onu tutturuyor. Sonra da golem çıkıyor. Zıpladı arkadaşlar. Sonra onun kafasına geçiyor. Vuruyor arkadaşlar. Sonra adam da gidiyor. Ben geliyorum. Tüfek çıkartıyorum. Sonra ana atıyorum. Gidiyorum.
Sevimli bir kız arkadaş
Bay bay arkadaşlar.